Merhabalar, hoş geldiniz. Ben psikoloğunuz Gülben Aksoy. Bugün sizlerle romantik ilişkilerde yaşanan problem türleri konumuzu işliyor olacağız. Şimdi baktığımızda her ilişkide irili, ufaklı problemler, tartışmalar, zıtlaşmalar olması normaldir. İnsan zihni bir sorunla karşılaştığında bir şeylerin ters gittiğini düşünmeye meyilli olsa da ilişkilerde sorunlar yaşanması ilişkinin sağlıksız olduğu anlamına gelmez. Ama tabii ki de bir ilişkide sıkıntılar, problemler yaşandığı zaman biz o süreci nasıl yönetiyoruz? Bizim için kıymetli olan budur. Evet, şimdi ben size romantik ilişkilerde yaşanan problem türlerini buraya yazdım. İlki senkronizasyon problemleri, eş zamanlı hareket etme, birlikte uyumlanma, bir problem yaşandığı zaman ortak noktada buluşabiliyor muyuz? Bunlar senkronizasyon problemleri oluyor. Diğeri kriz problemleri. Herhangi bir sıkıntıda, problemde, yoğun zorluk, sıkıntı, bunalım zamanlarında ilişkinize yansımaları nasıl oluyor? Bunlar da kriz problemlerimiz oluyor. Diğeri de kişilik problemleri. Kişilik, bireyin ayırt edici karakterini oluşturan özelliklerin bütünü. Bu yaşanan kişilik problemi herhangi bir partnerde olabilir veya iki partnerde de kişilik problemleri olabilir. Bu ilişkiye nasıl yansıyor konusunu konuşuyor olacağız. Şimdi senkronizasyon problemleri, uyumlanma problemleri neden yaşanıyor diye baktığımızda iki farklı insandan bahsediyoruz. Bambaşka yerlerde doğmuş, büyümüş, yetişmiş, farklı aileler tarafından yetiştirilmiş, farklı inançlara sahip belki de insanlardan bahsediyoruz. Hal böyle olduğu zaman tabii ki de problemlerin yaşanması, zıtlaşılması normaldir diyebiliriz. Diğer yandan bambaşka yerlerde doğma durumu varsa kültür çatışmalarını yine görebiliyoruz. Daha farklı kültürel yapılar olabiliyor. Şimdi örnek vermem gerekiyorsa aynı evde yaşamayı sağlamak bir senkronizasyon problemlerini bize gösterebilir. Çünkü genelde böyle sevgililik dönemi, flört döneminde evde olmadığımız için o kadar fazla senkronizasyon problemi yaşanmayabilir. Ama aynı evdeyken daha fazla şeylere birlikte karar veriyor olmak, daha fazla birlikte vakit geçiriyor olmak senkronizasyon problemlerini yaşamamıza sebebiyet verebilir. Diğer yandan çocuk büyütmek konusu. Baktığımızda mesela bize normal gelen bir şey partnerimize normal gelmiyor olabilir. Bir davranışımız diyelim biz buna. O açıdan çocuk büyütmek konusunda yine uyumlanmada sıkıntılar yaşayabiliriz. Bütçe yönetmek konusunda uyumlanmada sıkıntılar yaşayabiliriz. Bir taraf daha fazla harcarken diğer taraf daha az harcıyor olabilir ya da iki taraf da çok fazla açıldığı için yönetmek konusunda, bütçe yönetmek konusunda sıkıntılar yaşıyor olabiliriz. Diğer yandan çok basit gibi görünebilir ama nereye gidileceğine karar vermek konusu. Mesela o gün hiç böyle dışarı çıkmak istemiyoruzdur, evde kalmak, evde oturmak istiyoruzdur ama partnerimiz alışveriş merkezine gidelim mi, dışarı çıkalım mı, yürüyüş yapalım mı tarzında bize sorduğunda Biz halsiz olduğumuz için çıkmak istemiyoruzdur. Bunu ona söyleriz ama bu tarz sıkıntılar yine yaşanabilir eğer karşı taraf anlayışlı davranmazsa bu tarz senkronizasyon problemleri de yaşayabiliyoruz. Diğer yandan tabii partnerimiz o an bizim çok yorgun olduğumuzu düşünmeyebilir. Giy işte üstüne, hadi çıkalım, problem yok vesaire diyerekten bizi ikna etmeye çalışabilir. Bunlar belki bizi çok fazla tanımadığı için ya da o anki durumumuzu anlayamadığı için de olabilir. O açıdan birlikte açık iletişimde olmak bence çok kıymetli bu tarz durumlarda. Diğer yandan onlarca, yüzlerce konularda ortak noktayı sağlayabilmek tabii ki de kolay olmadığı için senkronizasyon problemleri yaşanmaktadır diyebiliriz. Şimdi senkronizasyon problemlerinin genelde 2 ve 3 yılda bitmesini bekleriz. Çünkü kişiler artık birbirlerini çözmeye başlarlar, birbirlerine alışmaya başlarlar, uyumlanmaya başlarlar. O açıdan çok uzun sürmemesini aslında biz bekliyoruz. Ne oluyor? Bir yerden sonra artık para nasıl harcanacak? Bayramda ilk kimin ailesine gidilecek? Tatilde nereye gidilecek? Bu tarz konularda ortak karar vermek daha da kolaylaşabiliyor. Ve arkadaşlar ben burada yazdım. Su akar yolunu bulur. Bir yerden sonra aslında bu daha kontrol edilebilir düzeye gelebiliyor. Kriz problemlerine baktığımızda ilişki içindeki taraflardan birisinin o süreç içerisinde başına gelen olumsuz bir olayı ilişkiye problemli davranışlar olarak yansıtması. Bu tarz durumlarda kriz problemleri yaşanabiliyor. Baktığımızda tabii ki de zor süreçler yaşanıyor olabilir bir partner tarafından. Hatta iki partner tarafından da yaşanıyor olabilir. Bu ilişkiye nasıl yansıyor diye bakıyoruz. Mesela eşlerden birinin başına bir şey geldiğinde, örneğin atıyorum anne ve babanın kaybı, yine işinde ciddi sorunlar yaşıyor olması, mobbinge uğruyor olması veya işini kaybetmiş olması, iflas ediyor olması, işten çıkarılıyor olması gibi durumlara baktığımızda bunlar tabii ki de sahip olunan şey kaybedildiği için problemler yapabiliyor. Ama bu tarz durumlarda kişi buna nasıl tepki veriyor ve verdiği tepkiyi ilişkisine nasıl yansıtıyor? Bunu eşine anlattığı zaman eşinle birlikte nasıl bir iletişim içerisinde olabiliyorlar? Eşi onu anlıyor mu, destekliyor mu? Ve o ilişkiye bu durumlar nasıl yansıyor diye bakıyoruz. Eğer ki ilişkiye baktığımızda karşı taraf bunu anlamıyorsa, anlamak istemiyorsa veya yine o da öfkeleniyorsa problem uzayabilir, problem büyüyebilir. Problem ortadan kalktığında insanlar birbirini seviyorsa ve emek verme taraftarıysa çıkan hasar onarılabilir. Baktığımızda aslında bu da yönetilemeyecek bir süreç değil. Bu süreç de yönetilebilir. Tabii ki de bu tarz durumda karşı tarafı anlamak, karşı tarafa destek olmak çok çok kıymetli diyebiliriz.
Kişilik problemlerine baktığımız zaman bu aslında diğer problemler içerisinde en zor ve en karmaşık olanı. Mesela narsist bireyler, border bireyler, şizofren bireylerle bir ilişki içerisindeyseniz onlarla uyumlanmak, onlarla anlaşabilmek zor olabilir. Ve tabii ki de uzun zamandan beri bu varsa ve geçmiyorsa hiç de geçmeyebilir. Bu tarz durumlarda psikolojik destek alıyor olabilmek, psikiyatriste gidiyor olabilmek çok çok kıymetli. Eğer ki ilişki dinamiğine zarar veriyorsa tedavi almak önemlidir diyebilirim. İlişki yaşamayı zorlaştıran durumlardan size bahsetmek istiyorum. İlki niyet okuma. Baktığımızda bu da ilişkilerde çok sık bir şekilde yapılıyor. Ne olduğunun bir önemi yok. Ne düşündüğümün önemi var diyenler ya da ben ne anlayacağımı anladım diyenler. Aslında baktığımızda biz genelde şunu deriz. Karşı tarafa siz eğer ki bir şey söylemiyorsanız karşı tarafın bundan yana bir sorumluluğu yoktur. Ve bunu anlayamamış da olabilir baktığımızda. O açıdan eğer bir şey kırıldıysanız, üzüldüyseniz, o an tepki vermek istemiyorsanız o duyguların yoğunluğundan kaynaklı daha sonradan onunla konuşuyor olmanız aslında kıymetli. Yani neye kırıldığınızı partnerinize söylüyor olmanız kıymetli. Diğer yandan suçlamak konusu yine ilişkileri zorlaştırabiliyor. Mesela geçmişte yaşananları bugün başa kakanlar. Mesela geçmişte bir problem yaşandığı zaman hala onu ısıtıp ısıtıp söyleyenler. Yani baktığımızda konunun çözülmüş olması tabii ki önemli. Çözülemediği için büyük ihtimalle ısıtılıyor. Ama baktığımızda eğer ki bu bir sonuca ulaşmıyorsa bunu sürekli ısıtıp ısıtıp gündeme getirmek aslında ilişkilere zarar veriyor. Bunu fark ediyor olmak gerekir. Tabii ki eğer ki kırıldıysanız ve paylaşmak istiyorsanız karşı tarafı suçlamadan, kişiliğine saldırmadan onunla bu konuyu konuşmamız gerekir. Diğer yandan geçmiş ilişkileriyle irtibatlı olma, yeni ilişkiyi onunla kıyaslama. Baktığımızda her ilişkinin dinamiği farklıdır. Her ilişkide bizim karakterimiz de aslında farklılaşabiliyor. O açıdan işte şu ilişkimde böyleydi, bu ilişkimde şöyleyim ya da bu ilişkim şu şekilde, diğer ilişkimi özlüyorum vesaire. Hani bu tarz yaklaşımlar çok fazla sağlıklı olmuyor. Çünkü dediğim gibi her ilişkinin dinamiği farklıdır. Kök aileden ayrışamama, hala ailesine sormadan karar veremiyorsa, aile sürekli müdahale ediyorsa bu tarz durumlarda problemleri görüyoruz. Çünkü baktığımızda artık ayrı bir eve çıkıldıysa tabii ki de artık iki kişinin birlikte karar vermesi gerekiyor. Ailenin de onayını önemsiyor olabiliriz, desteğini önemsiyor olabiliriz ama diğer yandan çok fazla müdahale etmeleri ilişkinin dinamiğine zarar verebilir. Teşhisi konulmuş kişilik bozukluğu, bunu zaten önceki slaytımda da söyledim. İşte narsist, şizofren vesaire, hani bu tarz kişilik bozukluğu olan kişilerle ilişki yaşamak zor olabilir. Ve tabii ki de mevcut ilişkilerde bunlar varsa mutlaka uzman desteği almak gerekir. İlişki kararınızı tekrardan gözden geçirebilirsiniz. Eğer ki destek almak istemiyorsa ve bir şeyleri değiştirmek istemiyorsa soruna rağmen.
Şimdi ben size bir teknikten bahsetmek istiyorum. Tekniğimizin ismi Çift çember tekniği. Bu tekniğimizde partnerimizle bir konu hakkında konuşuyoruz ama karar vermekte zorlanıyoruz. O zaman ne yapabiliriz? Şimdi ben size böyle bir iki tane iç içe daireler çizdim. Buraya içteki daireye olmazsa olmazlarınızı yazıyorsunuz böyle maddeler şeklinde. Dıştaki dairemize de esneme alanı olduğu için oraya esnetebileceğimiz maddeleri yazıyoruz. Şimdi bir örnek vermem gerekirse bir anne baba düşünelim. Çocuğunu özel okula yazdırmak istiyor anne. Diyor ki ben çocuğumu özel okula yazdırmak istiyorum. Baba da diyor ki ben çocuğumu devlet okuluna yazdırmak istiyorum. Şimdi baktığımızda ikisinin de olmazsa olmazı bu olsun. İki tane olmazsa olmaz. Baktığımda iki tane olmazsa olmazdan kaynaklı zıtlaşmalar yaşanır ve bizim bunu çözmemiz çok zor. Neden? Çünkü o diyor ki ben bu olsun istiyorum. Diğer taraf diyor ki ben bu olsun istiyorum. Hal böyle olunca bunu çözmemiz çok çok zor. Diyoruz ki bir taraf bunu esnetebilir mi? Bunu düşünmenizi aslında sizden istiyoruz. Yani mesela babanın olmazsa olmaz alanında değilse ya da bunu esnetmek istiyorsa şöyle diyebilir. Tamam, evet, ben özel okula vermek istemiyordum ama eğer ki mesela 20 milyar altı olursa, evimize yakın olursa onu o zaman özel okula yazdırabiliriz diyor. Yani esneme alanına ne yazıyor? Evimize yakın olması, 20K altı olması, bu tarz şeyler yazıyor ve anneyle bunları böyle istişare ediyorlar. Diyorlar ki sence uygun mu? Senin için olur mu? Ben böyle esnetebiliyorum. Böyle üstüne konuşarak aslında birlikte uyumlanma süreçlerini yaşamalarını biz onlara sağlamış oluyoruz. Tabii ki de bunu siz herhangi bir problem yaşadığınızda, karar vermekte sıkıntı yaşadığınızda ilişkilerinizde kullanabilirsiniz. Ya da diğer yandan kendiniz için de yine kullanabilirsiniz. Evet, çünkü tüm ilişkiler iyi olmayı hak eder diyoruz ve katılımınız için ben size çok teşekkür ediyorum. Eğer bana ulaşmak isterseniz veya bana soru sormak isterseniz psk.gulbenaksoy hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Diğer yandan kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Sizlere video çekmeye hep böyle devam etmek istiyorum. Beni desteklerseniz çok çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.